Eski tüplü televizyonlar gözlere zarar veriyor da ya şimdiki gibi değil yani. LED'leri artık gözümüzün önüne takıyoruz, hani şeyler var da eski tüplü televizyonlar hala insanlar kullandığı için Amerika'da ya da Avrupa'da ya bizde var mı bilmiyorum. Bizde de olabilir yasal olmayan beyaz seviyesi. Illegal white. Illegal white'ı yasa dışı beyazı hani bu Pokemon filmlerinden falan diyorlardı, bir muhabbet vardı. Yok işte Pokemon topundan çıkan o beyaz gözlere zararlıymış falan diye. O muhabbet. Gerçi aranızda gençler vardır, onları hatırlamaz da. <laughs> Neyse.